Yusuf Bolayırlı ağabeyimiz olmak üzere Evreşe ve Bolayır belediye başkanları benimle beraber meslektaşlarım buradalar. Birlikteyiz. Ayrıca benim yakınım, akrabam Bayırköylü Cevdet abim ve yine benim çok çok sevdiğim yakın dostum Bayırköylü Mahmut abim de aramızda. Adını ve ismini sayamadığım bütün gönül dostlarımdan özür diliyorum. Böyle gözlerimin içi gülüyor. İçeride girerken sevgiyle, saygıyla, muhabbetle birbirimizi öperken ben de çok uzun zamandır bir arada olamamanın ezikliği ve şu anda mutluluğu içerisinde çok keyifliyim. Bu güzel gecede bizleri buluşturan Gelibolu Köyleri ve Yardımlaşma Dayanışma Derneği'nin bundan evvel hizmet etmiş, kurucusu olan, yönetiminde çalışan, bu derneğe emek veren herkese öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. Ayrıca bu güzel geceyi, bu onurlu geceyi bizleri tertip edip bir arada buluşturan derneğimizin çok sevgili başkanı Ali kardeşime ve emeği geçen yönetim kurulu üyelerine, herkese huzurlarınızda teşekkürü borç biliyorum. Çünkü hakikaten bu kadar gönülü, bu kadar dostluğu, bu kadar sevgiyi herkes bir araya getiremez. Ama sevgi ve dostluğun önünde hiçbir gücün duramayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. İşte bu güç burada var. Değerli dostlarım, sevgili hemşerilerim, ben aranıza yaklaşık bir saat gecikmeyle katıldığım için özür diliyorum. Bahçeli Evler'de İstanbul'da benim belediye meclis üyem Türkan Hanım'ın kızının bir mutlu günü vardı. Evlilik düğünü töreni vardı. Oraya katıldım. Oradan koşar adımlarla buraya geldim. Çok keyifliyiz, çok mutluyuz.